Caner sol ayağıyla bakalım nasıl bir orta gelecek. Mücadelede on birinci dakika Vodafone Arena'da golsüz eşitlik var. Caner sol ayak uzak direğe bir kafa ve gol!
Oo, Talisca hoş geldiniz.
Talisca! Hoş geldin Talisca!
Hoş geldin Talisca.
Beşiktaş'a hoş geldin Talisca. on birinci dakika bir sıfır. Bu ancak derslerde gösterilir. Yavaşlatılmış çekim gibi.
Evet.
Göstere göstere. Caner sol ayak. Arka direk Talisca. Caner hoş geldin. İlk asist Talisca hoş geldin.
Evet.
İlk gol.
Evet.
Dakika on bir. Anderson Talisca doksan dörtlü yirmi iki yaşında. Benfica'dan iki yıllığına kiraladı Beşiktaş onu. iki bin on yedinin otuz bir Mayıs'ına kadar Beşiktaş'ın futbolcusu. Benfica formasıyla yetmiş sekiz maçta yirmi gol dört asist oynadı. Şampiyonlar Ligi'nde on bir maçta üç gol var. Gökhan İnler, Aboubakar, üç Antepli arasında Talisca, Aboubakar, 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 Aboubakar.
Eyvah, eyvah. İki oldu. Oo, bu
Milyonlar ona bakar. Antep'te ona bakıyor. Hepimiz ona bakıyoruz. Aboubakar.
Abu bakmaz.
Talisca Aboubakar.
Abu bakmaz.
Aboubakar. Aboubakar abi.
Bakmıyor, atıyor.
Bakmadan atıyor. Aboubakar. Ben sana Aboubakar.
Talisca'nın pası, Talisca'nın pası. Siftahlar. Herkes bismillah diyor.
Sen de hoş geldin Aboubakar. Hoş geldin. Ben sana Aboubakar. Kamerunlu golünü attı.
Ligdeki maçların yüzde doksanı da böyle olur. Onu söyleyeyim sana.
Sol ayak içi. Aboubakar. O da Beşiktaş'taki ilk golünü Gaziantepspor'a karşı atıyor ve sonrasındaki gol sevinci. Diyaloğu ekranlarınıza böyle yansıyor. Caner sol ayak orta içeri bir kafa ve gol!
Of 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 of.
Ömer Şişmanoğlu.
Of of of.
Caner ikinci asisti yaptı. Olur demiştim.
Of of of.
Dakika altmış yedi. üç sıfır.
Mermi gibi vurdu ya.
Harika bir orta. Bakın. Sol ayağını böyle aldı. Bekletmeden uzak direğe Ömer de uçarak vurdu. İki güzel hareket.
Her santiforun rüyasını süsleyen kafa vuruşlarından biri.
Evet.
Çivi gibi çaktı Ömer.